Diyorum ki kimsenin tavuğuna kış dememiştir. Köyündeki imam mı öldürüyor bana ya? Bu kızlar niye böyle kanka?
Of.
Lan delikanlı adama yakıştı mı lan?
Oğlum kardeş kardeş satar mı lan?
Şimdi mezarına çiçek koymaya gidersin lan.
Aynen öyle abi.
Herhangi bir rapçi olur. Gucci terlik.
Ölmemiş olabilir mi?
Şey. I feel your vibe and I take a ride ya. Bir adam daha kaydı.
Bugün eğlenceli bir video olmayacak.
Lan bak taşlarını atıyorduk, diyorduk ki ulan birisi ölse de bir video çeksek, bir izlensek falan diyorduk.
Gitti. Geçen yaz.
Olunca o kadar şey olmuyor yani, böyle hiç sevemedim yani, böyle bir şey zannediyordum. Lan birisi ölse de bir video çeksek, bir izlensek falan diye de.
Yani böyle Migos'un en böyle tek tabanca, kendi halinde olan adamıydı ya. Böyle sesi çıkmıyordu adamın ya.
Ya mesela şöyle düşün yani, gidip de Türk aleminden bile benim dinlemediğim ama böyle duruşuyla düzgün birisi böyle ölse ben yine üzülürdüm yani. Takeoff ne yalan söyleyeyim, öyle çok fazla bayıldığım bir adam değildi yani benim.
Aynen öyle.
Ama dediğim gibi adamın kendisini çok beğeniyordum, o yüzden canım sıkıldı yani. Ki eminim birçoğunuza da bu olmuştur yani. Takeoff'un ben büyük Takeoff falan diyen yoktu. Bir Twitter'da bir ekip vardı. İşte Takeoff en iyi Migo falan diyorlardı böyle. O da da taşak atıyordu ama yani onları da biliyorum.
Çok meme oluyordu bir ara. DJ'lik yapıyordu falan böyle partide.
Aynen.
O meme yayılmıştı böyle bir. Harbiden iyiydi o zamanlar yine. O zamanlar Migos daha dağılmamıştı.
Evet.
Güzeldi. Şu an mesela Migos'un böyle haberleri çıkıyordu dağıldığına dair.
Migos nasıl dağıldı ya? Migos nasıl dağıldı abi?
Abi Offset aralarından çıktı falan, haberler çıktı.
Takipten bırakmış falan. Yakışı. Lan delikanlı adama yakıştı mı lan?
Takipten bırakmışlar birbirlerini. Oğlum kardeş kardeş satar mı lan?
Şimdi mezarına çiçek koymaya gidersin lan.
Aynen öyle abi. Bundan sonra Migos denen bir şey harbiden olmayacak yani Takeoff'un ölümüyle.
İstesen de olmayacak bundan sonra.
Olmayacak abi.
Lan kalp kırmaya değer mi lan?
Harbiden oğlum lan. O adam senin kardeşin lan Offset.
Yapılır mı lan bu?
Oğlum ya. Aralarında ne muhabbet girdi de böyle hani kardeşliklerini harbiden bozdular böyle bir anda. Hani Quavo ile Takeoff evet birlikteydi zaten.
Ya onlar akraba zaten.
Ha, akraba mıydı onlar? Ha, sen söylemiştin bana, hatırladım.
Lan. Oğlum Takeoff Quavo'nun yeğeni.
Yeğeni aynen söylemiştim.
Aynen.
Bayağı iyi ya o açıdan.
O açıdan bayağı iyi yani. Yeğeni olması o açıdan bayağı iyi mi?
Ya, yeğeni olması iyi ya.
Ne o açıdan iyi lan?
Yeğeni olması iyi.
Yeğeni olduğu için iyi. O zaman ölsün. Ne oğlum, ne diyorsun ya? Çok ya, bir direkt muhabbete başladık. YouTube! Bugün basma abi. Bugün canımız sıkkın. Bugün böyle hype bir video beklemeyin bizden. Takeoff'un ölümü üzerine konuşacağız. Videolara reaksiyon vereceğiz işte.
Maalesef.
Bugün basma YouTube. Bugün sadece like'a bas. Efendi gibi takılalım bugün. Hype yok.
Bugün yorumlara bir RIP bırakırsınız abi. Bu kadar.
Ben sizi bak gaza getirmeyi bilirdim ama getirmiyorum şu anda. Neden? Takeoff babaya saygımız var.
Huzurlar içinde yatsın aga.
Ya video başlığını şey mi koysam? Takeoff ölmemiş olabilir mi?
Clickbait.
<laughs> Ya clickbait değil de öyle bir taşak vardı ya YouTube'larımızda. Hani böyle şey diyordu işte.
Hı.
Herhangi bir rapçi olur, Gucci terlik.
Ölmemiş olabilir mi?
Şey neydi? Burak bilmem ne vardı Türkiye YouTube'da.
Burak Güngör. Şöyle bakıyordu kameraya falan. Aga gözlerin çıkacak.
Evet arkadaşlar, bugün Gucci terlik, ya hip hop'ta Gucci terlik falan, şaka şaka öyle değil. Belki taşağına koyarım bu arada da. Belki thumbnail'a yazarım ya, video başlığı değil de. Thumbnail, bak thumbnail'a taşak atacağım.
Yapıştır bakalım.
Cephe almayın böyle. Clickbait yapmışsın falan bilmem ne demeyin. Bak videoda konuşuyoruz böyle.
Evet. Headshot yemiş. Ama acaba ölmemiş olabilir mi?
Ya bak şimdi gerçek hisleri böyle biraz daha konuşmamız gerekirse ben adamı harbiden seviyordum böyle. Ya çünkü bak ya böyle deyince sanki Türk bir arkadaşımız ölmüş. Ben bugün birisine ne yazdım biliyor musun?
İşte birisi yazdı gerçekten ölmüş mü falan. Kız dedim ki aynen ya dedim böyle işte ulan üzüldüm falan, kız dedi işte ben de üzüldüm falan işte şey falan. Kimsenin dedim tavuğuna kış dememiş bir adamdır dedim. Ya amına koyayım dedi. Sanki köyündeki imam ölmüş de onun arkasından konuşuyorsun dedi de.
Harbi. <laughs>
Agalar bu bir deyimdir yani. Ya ben cidden böyle ne bir kıza yavşadığını ne böyle saçma salak olaylar yaşadığını.
Aynen öyle.
Adam cigarasını içiyordu usta. Müziğini yapıyordu. Takılıyordu yani.
Takılıyordu kenarda böyle kendi halinde.
Hiç böyle şey gördün mü? Bilmem nenin sevgilisine yazmış.
Hayır abi kesinlikle.
İşte şunun kardeşiyle bir çıkıyormuş mu?
Ben şahsi olarak bayılıyorum böyle bu Takeoff'un karakteristik özelliklerini falan.
Ya bak Quavo'nun falan olayları vardı. Offset'in falan olayları vardı da Takeoff'un yoktu yani.
Hı. Yok abi kesinlikle. Seviyorum zaten. Sakin adamı daima seviyorum. Çok böyle kanım ısınıyordu zaten grup içinde ona.
Harbiden bak öldü diye değil mesela. Böyle ölmese bile böyle şeydi yani.
Hı hı. Efendi ya, efendi adam.
Grubun içinde böyle ya öyle sessiz sakin adamdı. İyi birisiydi net.
Bildiğimiz bir günah yoktu çok. <laughs>
Şarkılarda bile çok fazla öne çıkmazdı yani öyle söyleyeyim. Birileriyle feat atardı Migos, tamam mı? Atıyorum bak Quavo söylüyor. Atıyorum Nicki Minaj'la feat yapıyorlar, tamam mı? Nicki Minaj söylüyor. Offset söylüyor. En sonunda da Takeoff bir yer söylüyor yani.
Take off.
Alçak gönüllü adamdı. Demek ki sıkıntı yapmıyordu adam. Tamam ben şurayı söyleyeyim. Tamam en son ben gireyim falan böyle.
Hı hı.
Biraz bak komik de adamdı böyle. Videoları falan var.
Hı hı.
Onları da açıp izleriz bak. Bak bak. Anladın mı? Samimi dokunuyor adam yani.
Hı hı. Harbiden be abi be. Yani şu samimi ortam.
Düş ve
Evet.
dansını <laughs> şey Desiigner canlı yayın açmış. Bir de Desiigner'la çok yakınlar mıydı? Ben bilmiyorum bu arada da.
Ben de bilmiyorum dostlukları var mı diye ama.
Kafayı yemiş kanka. Bir de şey rap'i bıraktığını açıklamış.
Ciddi misin?
Aynen emekli olmuş.
Kanka
Desiigner emekli olmuş. Offset'in neye hiçbir şey dediğini falan görmüyoruz. Bak Quavo'yu gördük.
evet.
Quavo yanındaydı. Quavo'nun şu an acısı var. Quavo şu an girip de internette falan bir şeyler yazmasın.
Yani
Offset sen ne yapıyorsun? Yani yanlarına gittin mi falan işte ne yaptın?
ne yapıyor harbiden şu an ya?
Senin tepkin ne oldu aga yani böyle yani hiçbir şey bilmiyoruz bak.
Aga sen bu adamlarla yemek yedin, içtin, yükseldin, şahlandın. Hani arayıp sorman lazım lan.
Yani şimdi hayır.
Ufacık mı hatırı yok bir insanın senin için ya?
Gitmiştir. 16 saat önce partidesin. E usta yani bir başın sağ olsun. Bak gülüyor falan işte şey yapıyor. Neden hani bir başın sağ olsun yok? Neden bir şey yok yani usta?
Hiç yakıştıramadım hiç aga. Yani erkek adamın yapacağı iş değil bu bak o kadar söyleyeyim yani.
Bak şeyini. Oğlum niye gülüyorsun yani? Oğlum neye gülüyorsun lan? Amına koyayım adamı neye gülüyorsun?
<laughs> Abi sinir oldum ya. Ya senin bak kardeşin ölecek ve sen gülüp eğleneceksin, partiye gideceksin. Partide duracaksın hala yani o sırada.
Şimdi şey bak farklı bakış açıları vardır. Kimisi der ki adam acısını içinde yaşar. Bir şey paylaşması etmez. Kardeşi ölmüş hani belki de yanındadır bilmem nededir falan. Ama ya bunlar söyleyeceklerim böyle yanlış anlaşılmasın. Topluma mal olmuş kişiler bunlar, tamam mı artık? Bunlar ünlüler. İnsan merak ediyor. Sen neden bir paylaşım yapmıyorsun? Mesela şöyle düşün. Cumhuriyet Bayramı'nda ben mesela atıyorum Kenan Doğulu'yum. Paylaşım yapmak zorunda mıyım?
Zorunda değilim.
Yani.
Ama fanbase'im var, bir takipçilerim var. Onlar benden bir bekler ki sen Cumhuriyeti seviyor musun? Sen Atatürk'ü seviyor musun? Bir paylaşım yapıyor musun? Paylaşım yapmıyorsan bu sevmiyorum mu demektir? Değildir yani. Ben paylaşım yapmaktan ziyade gidip kutlamayı seviyorumdur. İşte şey yapmak seviyorumdur. Ama şimdi günümüz artık biraz sosyal medya. Dünyanın farklı yerindeki adamlar sen ne yaptın ettin bilmiyorlar. Gidip de kardeş için bir paylaşım yapmazsan, bir böyle ne bileyim bir şey konuşmazsan biraz kötü. Ha şöyle.
Evet, bu ayıba kaçıyor aga ya.
Kimisi güzel yansıtamıyor. Travis Scott konserinden sonra Travis Scott'ın paylaştığı storyler nasıldı? Oh my god.
Hiç samimi gelmiyordu.
Oh my god. Öyle gelmiyor falan. O da gelebilir. Yani tam yargılayamıyorum da adamı. Yani dediğim gibi ben mesela ya ne yazsa da aslında boş lan. Adam ne yazsa boş kanka.
Yani şu an aslında evet adam yazsa ki hani
Başın sağ olsun dese, seni seviyorum kardeşim dese, adama bir de kızacağız.
aynen boş yani.
Niye ayrıldın o zaman gruptan amcık diyeceğiz yani, anladın mı? Ya gelen tepkiler bu şekildeydi. If you let me in, I like I'll change your life.
Let me like I change your life.
Bak güzel, böyle şarkılarda bir girdiği kısmı falan da beğeniyorduk. Bugün paylaştığım şarkıda işte şey diyordu. Bak Takeoff işte bu Nothing Changed şarkısında şey diyordu. They don't know that shit is real. That's how you end up getting blown out your brains. Ya benim zencilerim hayatta kalmak için ateş ediyorlardı. Bazı zenciler tanıyorum, ün için ateş ediyorlar. Ama sonunun ne olduğunu bilmiyorlar yani. Sonunda beynin dağılır diyordu. Adam kaza kurşununa gitti. Yani istediğin kadar sert adam ol, silah taşı, korumaların olsun, şeyin olsun. Ya böyle bir olayda hiçbir şey fark etmiyor yani. İstersen roket atarın olsun, adam zar sallamaya gitmiş usta, hayat mı yaşamayacak yani.
Aynen öyle abi.
Amerika'da kanka bu bireysel silahlanma falan şeyleri işte bu yüzden çok sıkıntılı yani.
Evet, o olaylar çok sıkıntı oluyor.
Adam gidiyor yemek yediği yerde sevgilisi konum paylaşıyor, adam öldürülüyor kanka.
Evet. PNB Rock'tan bahsediyoruz.
Ya lan Pop Smoke kanka ya. Böyle bak çağımızın böyle şu andaki en büyük artistlerinden birisi olacaktı mesela. Hani kendine gelen kargoyu paylaşıyor, adresi gözüküyor, adam akşamına vuruluyor ya.
İşte bireysel silahlanma denen o olay aşırı sıkıntı şu an Amerika'da.
Aynen. Türkiye'de hani böyle getto yok falan muhabbetleri falan diyoruz. Olmasın da zaten, anladın mı?
Aynen öyle abi.
Gangster rapçilerimiz olmasın yani aga.
Bak gerek yok böyle olaylara. Hani birbirini vur, öldür, kır, parçala nereye kadar ki zaten?
Türkiye'de de böyle şeyler çok oluyor da bu arada. Çok fazla duymuyoruz aslında.
Ya çok fazla duymuyoruz aynen. Yoksa bu mafya olayları, vurma, kırma her daim her tarafta oluyor ama yapılacak en son şey dayı olmasın abi.
Aynen.
Gerek yok çünkü amına koyayım.
Sus lan, dünya barışı sergileme bize şimdi.
<laughs> Hip olacağız şimdi ya.
Kimse kimseyi vurmasın.
Vurmasın. Peace.
Ya sonuç olarak Takeoff cidden sevilen bir Migo'ydu.
<clears throat>
Böyle samimi adamdı. Hater yoktu lan.
Hiç duymadım.
Belki Quavo'yu sevmeyen vardır, Offset'i sevmeyen vardır. Ama Takeoff sevmeyen çok insan yoktur yani.
Yok abi. Hani Offset, Quavo sürekli bahsedilen isimlerdi ama Takeoff böyle şarkısını çıkarırdı. Milyonlar dinlenirdi, parasını alırdı, kenara çekilirdi. Böyle bir adamdı yani.
Dalgasına bakan adamdı yani. Böyle kendi kendine yaşıyor.
Aynen dalgasına bakıyor adam.
Mesela ölümü üzdü, tamam mı? Ama böyle ölmesi daha da üzdü yani. Adamın dağılmış yani kafası ve arkadaşları öyle görüyor.
Aynen öyle.
Kamuoyu öyle görüyor falan. Bir insan bilmiyorum öyle gözükmek istemez yani.
Aynen öyle. Yani ölümü yakışmadı mı diyelim.
Yani Genel kimseyi yakıştırmayız herhalde de Takeoff'a da yakışmadı. Ya şimdi bir kötüsü yanı Offset ayrıldı Migo'dan. Migo dağıldı falan dedik. İşte Migos şimdi dağıldı abi.
Şimdi de aldı abi.
Yaprak dökümü şimdi tamamlandı.
Hani rap camiasının en büyük gruplarından biriydi Migos. Takeoff'un gidişiyle de artık bir daha geri gelmeyecek abi. Migos defteri tamamen maziye karıştı yani.
Tabii canım, bundan sonra isteseler de dediğim gibi yapamayacaklar yani. Düşünsene bir daha bir şarkıda şey göremeyeceğiz kanka. Migos feat bilmem ne ya da feat Migos. Böyle bir şey yok.
Kesinlikle. Bundan sonra Quavo feat, Offset feat.
Quavo Offset olabilir.
Bu kadar.
Offset olabilir. Ama yok artık. Eskiden de Takeoff olarak özellikle duymuyorduk da dediğim gibi Migos'un bir şeyi vardı. Migos defteri kapandı aga yani biraz.
Evet. Yani bugünden itibaren yok.
O can sıkıcı yani. Bizim tepkilerimiz bu şekildeydi. Sizin tepkileriniz ne oldu? Konuştuğumuz şeylere katılıyor musunuz? Beğeni atıp yorum atarsanız kanalı desteklemiş olursunuz. Bize de video atmak için motivasyon vermiş olursunuz.
Aynen öyle abi. Hani huzur içinde uyusun. Sevenlerine sabırlar. <laughs>
Neydi? İmamını öldü falan.
İmamım öldü ya.
Kızın dedi lan deyim de mi duymadın lan?
<laughs>
Diyorum ki kimsenin tavuğuna kış dememiştir. Köyündeki imam mı öldü diyor bana ya. Bu kızlar niye böyle kanka?
Of kanka. Boomer.
Aga ben kıza bakıyorum, kız neden bana bakmıyor?
Oğlum belki o kız kördür. Böyle abi, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay YouTube.